Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için TikTok makarnası diye bilinen tortiglioni kalın kesme makarnadan kek kalıbında kıymalı soslu makarna tarifi hazırladım. Kalabalık misafirlerinize, ailenize kolaylıkla hazırlayabileceğiniz enfes bir makarna tarifi. Hem lezzeti hem de sunumuyla şölen olan bu tarifi umarım beğenirsiniz. Tarifimde öncelikle 2 adet kuru soğanı yemeklik ince ince doğruyorum. Yarım demet maydanozu ince ince kıyıyorum. Kaynayan suyun içerisine 1 yemek kaşığı tuz ilave edip karıştırıyorum. 500 gram kalın kesme makarnamı ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ederek 13 dakika kaynatıyorum. 500 gram kıymayı uygun bir tavaya alıyorum ve kavuruyorum. Kıymaların rengi değişince yemeklik doğradığım kuru soğanı ilave ediyorum. Soğanların rengi şeffaflaşınca ocaktan alıyorum. 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kimyon ilave ederek pişiriyorum. Makarnamın suyundan kıymalı harcıma 5 kepçe ilave ediyorum. Harcıma maydanozları da ilave ederek kenara alıyorum. Yağlı kağıtla kapladığım kek kalıbımın tabanına kıymalı harcımdan 2 kepçe ilave edip tabanını düzlüyorum.
Pişip süzdüğüm makarnaları kalıba dik şekilde yerleştiriyorum. Tüm kalıbı bu şekilde dolduruyorum. Kıymalı harcımdan makarnaların üzerine ilave ediyorum. Tüm harcımı makarnaların içerisine girecek şekilde yayıyorum. Rendelemiş olduğum kaşar peynirlerini üzerine serpiyorum. Maydanozla süsleyerek 175 derecede önceden ısıtmış olduğum fırında kaşarlar eriyip üzerleri kızarıncaya kadar pişiriyorum.
Kıymalı TikTok makarnamız hazır. Görüntüsü şahane oldu. Hem lezzeti hem de sunumuyla şölen olan bu tarifi mutlaka deneyin. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.